Direkt kaç, tamam mı? Bak, bize bırakma o işi.
Cordi eğer oyun bitmezse bu gece beni koru. Biri de Cordi'yi koruyabiliyorsa korusun.
Tamam hayır onu konuşmadık.
Varsa
Ben kendimi koruyorum.
Söylemeyelim.
hepimizi korusun.
Aa!
Abo!
İki tane Survivor o zaman.
Tuğkan abi!
İki tane Survivor. Hanginizi sikeyim lan? Fokuslanmam lazım.
Abi, İşte bak burada
Ori namasane oro.
Birazdan evine beş kişi geliyoruz abi.
gerçekten işte orada kapışıyor anladın mı?
Bir çokare matakoro. Zikotiko kordiko yarao. Sen doktor sen siktim sanu. Margaro. Siktir. Sikemedim onu.
Öyle bir şey yok abim.
Oo!
Ölmüş.
Tuğkan abi nasıl öldü lan?
Oo!
Ölmüş.
Lan.
Oo!
Aa.
Aa, bir dakika bir dakika. Daha büyük bir susuyorum ben. Ha yok tamam.
Adamı yar ederim böyle. Bak bak kaç tane doktor var bak. Bir, iki, üç.
Abi buralar doktor ne ya?
Aa!
Stresten mi öldü?
Lan! Lan ben deliymişim.
Cordi deliymiş.
<laughs>
Ben o yüzden öldüm.